Herkese merhaba arkadaşlar. Korkunç Patron'un yeni oyunu çıktı ve Smiling X Zero'ya hoş geldiniz. Şöyle baksanıza, e, bu patron oyunları arkadaşlar gerçekten çok zor oluyor. Ben de e, bu videoda arkadaşlar bu e, oyunu inceleyeceğiz. Bakalım ön inceleme olacak dediğim gibi. Neler var neler yok, neler yapmamız gerekiyor, bunları göz atacağız. Eğer e, oyunu devamının gelmesi istiyorsanız, oyunu bitirmemi istiyorsanız aşağıdan like atmayı, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Şöyle bir lafı fazla uzatmadan oyunu demek istiyorum. Şimdi reklam göster, yüksek kalite, ee, tamam. Ee, Ghost moddayız. Biz easy moda alacağım arkadaşlar bunu. Rab seni görebilir. Rab sadece yürür bir kapıyı açtığınızda. Tamam. Rab duyabiliyor. Sevgili günlük. Birazcık e, şeylerde arkadaşlar sıkıntı var. E, çeviride. Sevgili günlük baba e, ile bir bütün geceden sonra nihayet otele almak için gidiyoruz. Çok da birinde ilk defa heyecanlıyım. Ne macerası bu hafta bana beni ne, anlamadım. Çok anlamadım. Ama e, bir Rap e, kesse dur bir dakika. Şu şurayı bir izlemek istiyorum. Aha. Bir otel var. Otele giriyoruz arkadaşlar. Bunu anladım. Bunu anladım. sekiz numaralı odadayız.
Yay! This whole room is for me?
Burası sizin odanız dedi. Lütfen geçin dedi. Ben bir çocuk gibi bir şeyim.
Mom, Dad, this bed is super fluffy.
Aa, annem babam. Annem babam.
<sighs> I hope this vacation never ends.
Aa. Hikayeyi anlamamız lazım arkadaşlar. Önce bir hikayeyi anlamamız lazım. Şimdi. Aha. Uyandık. Evet. Güzel. Grafikleri falan bayağı iyi şu anda oyunun. Grafikleri falan bayağı iyi. Oyunda neler var arkadaşlar, neler yok şimdi göz atacağız. Eğer dediğim gibi oyunu bitirmemi istiyorsanız aşağıdan like atmayı, yorum atmayı kesinlikle unutmayın. Bu arada Evan'dan ikiyi bitireceğiz, merak etmeyin. Beni oynarken birkaç ipucu açıklayayım. Devam için buraya dokunun. Dokundum. Tamam. He, şimdi oyunu öğretiyorsun. Tamam, çok güzel. Şuna dokunalım. Güzel. Şimdi anahtarı almak için kapıyı açın, kendine iyi bak. Anahtar. Ne anahtarı lan? Şurada bir şey mi var? Bu ne? Anahtarı buldum. Odanın anahtarı aldık. Ee, odanın anahtarı şurası galiba. Şöyle bir gidelim. Bu. Ha, odanın kapısını açtık arkadaşlar. Şuralara bir bakalım ne var ne yok. Bilinmeyen bir şey. Ha, buranın içine saklanabiliyoruz. Anladım. Grafikleri güzel. Grafikleri güzel. Beğendim. Beğendim. Şurada dolap gibi bir şey var. Burası açılıyor mu? Açılıyor. İçinde bir şey var mı? Yok. Peki bu buralarda bir şey var mıdır? Burada da bir şey yok. Şu şuraya bakalım. Dur bir dakika. Şuraya geçebiliyor muyuz? Tamam. Burada var mı? Burada da bir şey yok. Aa, şimdi bize saldıran kişi kim? Öncelikle bunu... Ha, hey git meşgulüm diyor. Şimdi burada çalışan var. yedi numaraya girebilir miyim? Yok, kapı kilitli. Otelde dolaşalım şöyle bir. Otelin lobisine mi geldik? yedi numara. Ee, burası yedi numara. Bu ne? Burada yapabileceğim kola şeyi var ama burası açılıyor mu? Kilitli. Yılbaşı ağacı var. Aha, gene asansör var arkadaşlar ama asansöre bir şey yapamıyoruz. Yılbaşı ağacı güzel. Christmas geliyor. Bu da bir şey olmuyor. Resepsiyon. Aha, resepsiyondaki adam. Merhabalar. Asansör çalışmıyor. Bir işçinin onar, onarması için bekleyin diyor. Tamam canım. Belki onlar bardır. E, ailen görmedik. Hmm.
He, bu ne? Bu ne lan, bir dakika. Bu neydi? Ne yazıyordu burada? Ne o? Yazma mürekkep. Bara giderseniz bar. Bizim bara gitmemiz lazım arkadaşlar. Anladım, bara. Şurada bak. Kanalizasyon şeyi var. Burası açılıyor mu? Eğilelim bir dakika. Burası açılmıyor. Burası açılmıyor yalnız. Tamam, yolumuza devam edelim. Burada bir numara var. Bu da açılmadı. Oğlum. Oyun şu an çok esrarengiz ilerliyor. iki numara. iki numara da yok bu. Burası da açılmadı. Buralar açılacak mı? Şimdi oraları merak ediyorum. Buraları kesinlikle merak ettim. Burada bir şey yok. Burada var mı? Burada da bir şey yok. Allah Allah. E, bar neresi? üç numara. üç numara da açık değil. Restoran. Boiler room. Bakalım, servis anahtarı gerekli diyor. Buraya anahtar lazım. Burası. Aha, burası açıldı. Merhabalar. Merhabalar. Benim annemle babam nerede acaba? Şu an meşgulüm. Daha sonra küçük... Allah'ım. Aha. Bu adamla. Aa, adamın üstüne mürekkebi döktüm yanlışlıkla. Adamın üstüne mürekkebi döktüm. Abicim kusura bakma. Kusura bakma. Hmm, şimdi burada hikayede neler olması lazım? O adam bir dakika. O adam hangi odaya gidiyor? O adam hangi odaya gidiyor? Burası açılmıyor değil mi? Servis anahtarı gerekli. Tamam, bu adamı bir takip edelim. Bu adam nereye gidiyor? Bura, bunu bir öğrenelim öncelikle. Ana! Lan! Orada uçan biri vardı. Herhalde kaçmamız gereken e, patron o. Buralar açılmıyor. Şu adamı da bir yandan takip ediyorum. Aha. Adam uç... Yok lan, uçuyor gibi lan. yedi numara. yedi numara bu adamınmış. Bir sekiz... Aha, sekiz numara. Aa, benim odam burası. E, odama geri geldim. Bir dakika. Şu an hikayede neler yapmamız lazım? Burayı bir anlayamadım ben. Aha! Adam bağırdı lan. Adam bağırdı. yedi numaradan ses geldi. yedi numaradan ses geldi. Ne oldu? Aha! Korkunç patron. Korkunç patron adam aldı. Lan yedi numara değil mi burası? Ee, ne yapmamız lazım şimdi? Laundry room. Laundry'ye girebiliyor muyum? Kilitlendi. Kilitlendi. sekiz numara. Zaten benim de. Ee, beş numara. Açılmıyor. Allah Allah. Annem. Ne oluyor? Bir dakika. Ne oluyor şu anda? Aa, adam aldı götürüyor. Patron resepsiyonist, resepsiyonist söylemek zorunda. Aa, resepsiyonun yanında arkadaşlar anahtar var. Ve resepsiyonist uyuyor şu anda. Bir dakika, resepsiyonun olduğu yeri bulmamız lazım. Resepsiyon neredesin? İyice bir dolaşalım. İyice bir dolaşalım bakalım. Resepsiyon. Aha, geliyor. Geliyor, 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 geliyor. Aa, bagaj çantası. Ha, buraya saklanabiliyoruz. Dur. Saklandım arkadaşlar.
Şimdi gidebilirim. Şimdi gidebilirim. Aa, geliyor arkamdan. Vallahi geliyor. Bir dakika, resepsiyona kapı açılıyor mu? Açılmıyor. O gürültü yapmak ve anahtarı almak deneyin uyuyor. Ee, gürültü yapmak diyor. Gürültü. Gürültü nasıl yapabiliriz? Dur bir dakika. Şurada beni sakla buraya saklanabiliriz. Şurası açılmıyor mu hala ya? Bir saniye. Buraya na- nasıl şey yapacağız ki? Gürültü falan nasıl yapacağım ben burada? Resepsiyonun yanındaki... Dur bakayım, bunun arkasında bir şey var mı? Yok. Şu yedi numaraya... Aa bir dakika, yedi numaranın odasına girdik arkadaşlar. Kapıyı kapatalım. Tamam, burası açılırsa burası bozuk gibi görünüyor. Bu çekiçle, aha evet, düşündüğüm gibi çekiçle duvarı kırabiliriz arkadaşlar ve resepsiyonun olduğu yere girebiliriz. Hmm, oyun güzel. Oyunu çok beğendim. Şuralara bakalım. Şuraya bak. Buraya da bak. Burada çekiç mekiç yok. Burası ne? Aha. yedi numarayı açabiliyoruz. Ama burada ben çekiç mekiç göremedim. Burada bir şey var mı? Burada da bir şey yok. Burada. Aha bir dakika, şurada çekmeceler var sanki. Yo. Tamam. Şimdi bizim için yapmamız gereken ee, çekiç bulmak. Allah belanı. Oğlum çok fena yapıştırdı vallahi suratıma. Ben çekiç nereden bulacağım ki? Hmm, çekici nereden bulabiliriz arkadaşlar? Önemli olan orası şimdi. Önemli olan kesinlikle o. Kalk kızım. Kalk bakalım. Oyun bir de kolaydı düşünün arkadaşlar. Bir de kolay oyun. Burası zaten, bir dakika, benim burayla alakalı bir sıkıntı olabilir mi? Ben çekiç mekiç bakayım. Vallahi burada kendi odamda kesin bir şey olması lazım ya. Nasıl olmaz? Dur bakayım. Banyoda bir şey var mı? Tuvalette bir şey yok. Yok arkadaşlar, çekiç falan bulamadım. Ha geliyor gene, gene geliyor, gene geliyor, gene geliyor. Oyunun hikayesini anladım. Oyunun hikayesini anladım. Ama ee, şimdi kaçmak lazım. Burası neydi? Restoran. Aa dur, restoran da olabilir. Restoran da olabilir. Kapıyı kapat. Lan! Şu an meşgulsün. Ben peki şuraya girebilir miyim? Var mı burada çekiç mekiç? Dostum çekicim var mı ya? Allah'ım yarabbim. Bir çekiç yok mu? Bir çekiç çekiç. Bakıyorum. Yok. Restoranda yok arkadaşlar. Ve bu adam ee, ben mi göremiyorum acaba bilmiyorum ama bu adamda da bir sıkıntılar var. Boiler room zaten servis anahtarı gerekli. üç numara açılmıyor. üç numara da açılmıyor. Ee, üç, dört, dört numaraya baktık mı? dört numara da açılmıyor. Abi girebildiğim yerler sınırlı. bir, iki zaten hiç açılmıyordu değil mi? Bir bakalım gene de. iki yok. bir yok.
Böyle bir şey olamaz. Gerçekten böyle bir şey. Aa, asansör çalışıyor mu acaba? Bakayım. Yok, asansör çalışmıyor. Burayla alakalı bir şey olabilir mi? Yok. Lan oğlum uyansana lan, uyansana lan. Allah'ım yarabbim, Allah'ım yarabbim. Gene yakalandık ya. Gene yapıştırdı suratıma. Evet, son kez deneyeceğim şimdi arkadaşlar. Bakalım çekici bulabilecek miyim? Eğer e, çekicinin nerede olduğunu e, biliyorsanız sizler de yorumlara kesinlikle yazmayı unutmayın. Ben bu oyunu bitiririm arkadaş. Ben bu oyunu kesin bitire, bitirmeye çalışacağım arkadaşlar. Ama e, girmem gereken zaten başka bir yer yok. Kendi odama girdim. Kendi odamda yok. E, yedi numaranın odasına girdik. Orada da yok. Restoranta girdim. Orada da yok. Bir dakika, yedi numara zaten burası. Kapısı açılıyor. Abi burayı na- nasıl kıracağım ben ya? Şurayı çekiçle kırabiliriz. Ama çekiç. Önemli olan çekiç. Şunları alamıyoruz değil mi? Burada bir şey var mı? Tablo yok. Aa, bu ne? Anahtar. Ben bunu nasıl görmedim? Çamaşır odası anahtarı. Oğlum ben bunu nasıl görmedim? Çamaşır odası. Yani laundry room arkadaşlar. Tamam. Oğlum ben nasıl görmem onu ya? Sabahtan beri arkadaşlar. Allah'ım ya Rabbim. Ufak olduğu için görememişim. Bir saniye. Tamam. Burada bir yerde bir tane laundry room olması lazım. dört üç burası değil. Oyun bu tarafa geliyor. Dur şuraya saklanalım. Nerede o? Aa, kayboldu lan. Bir dakika, gene geliyor, gene geliyor. Saklan. Çık git lan buradan. Çık git. Seni manyak uçan yaratık. Seni uçan yaratık. Gidiyor değil mi? Tamam, gidiyor. Şu laundry room'u bir bulalım. Heh, laundry burası değil mi? Ha, boiler room. Bir dakika, burası değil. Burası değil. Restoran orası. Burası değil arkadaşlar. Yanlış geldik. Yanlış geldik. Ee, beş numara. Heh, laundry burası. Tamam, laundry'yi açalım, çamaşır odasını. Şimdi burada çekiç mekiç bir şeyler var mı? Aa, çekici bulduk. Çekici bulduk arkadaşlar. Tamam. Şimdi kimse yok değil mi? Tamam. Restorantın e, şimdi restoran değil, resepsiyona gideceğiz. Yanlış söyledim. Şu yedi numaraya bir girelim. Şimdi burayı kıralım. Güzel. Dur bakayım, belki oyunu bitiririz. Belki oyunu bitiririz ama. Merhabalar canım. Ne oldu? Gürültü yaptık arkadaşlar. Aa, gürültü yaptık. O yüzden bak olmadı. Neyse, bu videomuzun burada sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Oyunu bitirmemi istiyorsanız yorumları kesinlikle yazmayı unutmayın. Bu şekilde görevlerimizi yapabiliyoruz. Dur bakayım, tekrar oraya girebilecek miyim? Aa, girebiliyorum. Bir saniye bakayım. Bu anahtar neyin anahtarıymış? Sessiz. Aa, ahbap zeminde gürültü yapmamaya çalışın diyor. Burada da bir olay var arkadaşlar. Bunu da çözmemiz lazım. Ee, bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.